Artan hayat pahalılığını nasıl buluyorsunuz?
Valla eee, zor yani. Artık geçim iyice zorlaştı. Her geçen gün her şey daha da pahalıya gidiyor. Bunun karşısında Türk lirası her gün değer kaybediyor yani.
Çok kötü.
Vatandaş olarak altından kalkabiliyor musunuz?
Mümkün değil. Yani e, mağdur oluyor insanlar, görüyorsunuz. Her şeyden mağdur.
En çok hangi kalemdeki ürün etkiledi sizi veya enerji mi etkiledi, market mi?
Her şey, her şey. Sabit aylık giderlerimiz arttı. En önemlisi o. Hele şimdi bu devirde çocuk okutanlar, evi olmayanlar, doğalgazı açamayan insanlar, elektriği açamayıp karanlık odalarda oturanlar. İnsanlar mutsuz. Mutsuz.
Artan hayat pahalılığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ülkedeki sıkıntıları herkes biliyor. Herkese etkilemiştir. Çiftçisinden, öğretmeninden, memurundan, işçisine orta direk tamamen çökmüştür. Bunun başka Or Türkiye'de bak Özal döneminde bir orta sınıf vardı.
Türkiye'de orta sınıf kalmadı artık.
Şimdi orta sınıf diye bir şey kalmamıştır. Kesinlikle. Bu verilen asgari ücret zammı ve diğer yapılan zamlar, enflasyon çıkmış bakın onların tabiriyle yüzde otuz altı, ortada olan enflasyon yüzde seksen. Ortalamasını alırsak en az yüzde elli. Yüzde ellinin üzerinde zam yapılması gerekirdi ki ülkedeki insanlar orta sınıf az çok rahat edebile. Maalesef şimdi kaşıkla verdiler, kepçeyle değil, kürekle aldılar.
Hayat pahalılığına karşılık bu zammı yeterli görüyor musunuz?
Asla yeterli değil.
Musunuz?
Çok kötü buluyorum. Yaşanacak bir hal kalmadı. Her gün her gün zam. Bıktık usandık artık.
Peki sabit giderlerinizdeki zamlar ne oranda oldu? Aldığınız maaş yetiyor mu? Vatandaş olarak bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Mümkün değil. Yüzde altmış yetmişe varan enflasyon olan bir ülkede aldığınız maaş yeter mi? Mümkün.